Biz çocuklar her şartta yirmi üç Nisan'ı kutlarız. Evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun.
Sanki etrafta bay bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, en şerefli doluyor Nisan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa uzak olurdu sen yan. Bugün yirmi üç Nisan, en şerefli doluyor Nisan.
İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi, iyi, anla, iyi bayramlar arkadaşlar.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Arkadaşlar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepinizin kutlu olsun.
yirmi üç Nisan nasıl sevmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Yeni Türkiye'nin öz cevheri ulusal egemenliktir. Ulusun kayıtsız şartsız egemenliğidir. Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taş ve tahtlar yok olur.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en neşeli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan bugün. Çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz. Özgürüz ve mutluyuz. Tüm dünya çocukları tutuşalım el ele. Barış, sevgi ve dostluk hep çok olsun bizimle. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yüksek, yükseltelim vatanı.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.